Hepinize selam lililerim. Bugün yapay zeka kız grubundan bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bildiğiniz üzere Güney Kore'nin teknolojisi oldukça gelişmiş bir ülke. Pulse'nin İz isminde bir yapay zeka şirketi var. Bu şirket Eternity isimli bir grup çıkarmayı planlıyor. Bu grup 11 kız üyeden oluşan bir grup olacak. Ayrıca bu grubun bütün üyeleri yapay zekadan oluşacak. Yarın, yani 22 Mart'ta çıkış yapması planlanıyor. Seslendirmelerin nasıl olacağı hakkında bir bilgi henüz yok. Bazıları bu seslendirmeyi sürpriz idollerden bekliyor. Hiç beklemediğimiz kişilerden olacakları düşünülüyor, tabii stajyerler de olabilir. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlarda belirtmeyi unutmayın.